Yaz geliyor ve estetik uygulamaları olan talep artıyor. Peki Mert Hocam, hep bayan hastalarımızdan konuşuyoruz. Peki erkek hastaların estetik cerrahide talep ve istekleri ne yönde gidiyor 2025 için?
Son yıllarda erkeklerde de estetik cerrahi olan talebin dikkat çekici bir şekilde arttığını gözlemlemekteyiz. Bunun tabii bazı sebepleri oluyor. Bir tanesi toplumsal algının kırılması. Hani nedir bu? Eskiden bir estetik işlemler veya estetik cerrahi işlemleri sadece kadınlara yönelik olarak algılanıyordu.
Evet.
Ama artık sosyal hayatın gelişmesi, dijital medya ile birlikte erkekler de daha görünür oluyorlar ve estetik onların da kendilerine bakması, özen göstermesi normal olarak algılanıyor. Diğer bir önemli durum da aslında kurumsal bir rekabet de diyebiliriz buna. Erkekler çalıştığı kurumlarda daha çekici, daha fit görünmelerinin bir avantaj olduğunu düşünebiliyorlar ve bu yüzden de toplumda belli bir yer elde edebilme diyelim veya bir adım öne geçebilme diyelim, presentable diyebileceğimiz.
Görünüm.
Bunun için estetik işlemlere ilgileri artıyor. Tabii bu dünya verilerinde de belirgin olarak görülüyor. Dünyada estetik işlem yapılan estetik işlemler içerisinde erkeklere yapılan bu oran %16'sını oluşturuyor. Yani tüm estetik işlemlerin %16'sı erkeklere uygulanıyor.
Erkeklere ait.
Erkekler de artık bu estetik işlemlere daha sıcak bakıyorlar.
Peki Mert Hocam, bizim kliniğimizde erkek hastalarımız daha çok neleri tercih ediyorlar?
Evet, kliniğimize başvuran hastalar genelde Kocaeli, İstanbul, Bursa gibi bölgelerden geliyor. Ve en çok talep edilen işlemlerin başında aslında rinoplasti geliyor. Bunun dışında ikincil olarak ikinci sırada baktığımızda jinekomasti işlemi ve liposuction işlemi talep ediliyor. Ayrıca dünyada da gene en sık erkeklerin talep ettiği estetik işlemlerin bir tanesi de üst göz kapağı estetiği. Bu tür işlemler erkekler açısından talep edilmesinin en önemli nedeni yani hızlı, net sonuçlar elde ediyorsunuz. İyileşme süreleri kısa. Şimdi erkekler tabii daha doğal sonuçlar arzu ettikleri için çok dikkat çekici olmasın, etraflarından gene çok tepki görmemek adına diyelim, bu tür işlemleri daha çok tercih ediyorlar.
Mert Hocam, bunlar ameliyatla olan girişimler. Peki ameliyatsız girişimler açısından popülarite ne yönde?
Yani ameliyatsız estetiklerde en önemli şey yaşlanmanın ilk belirtilerinden olan kırışıklıkları, onları rahatsız ediyor. Ve bu kırışıklıklarının düzeltilmesi için botoks talepleri de erkeklerde artık aslında giderek artıyor. İkinci sırada baktığımızda aslında erkekler çene görünümünden rahatsız oluyorlar.
Erkeksi.
Evet, daha güçlü bir çene hattı erkeği daha karizmatik gösteriyor. Bu yüzden erkeklerin de böyle çene hattını daha belirginleştirmeye yönelik işlemlere olan talepleri artıyor. Bunları işte nasıl sağlıyoruz? Eğer biraz yağlanması varsa gıdısında gıdı liposuction yapıyoruz ve eğer işte çenesi keskinliği, genişliği yeterli değilse dolgularla daha hoş görünen bir çene hattı oluşturmayı hedefliyoruz.
Teşekkür ediyoruz verdiğiniz değerli bilgiler için. O zaman erkek hastalarımızı da kliniğimize bekliyoruz.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.